Kimin abi ne yapıyorsun? <Gülüyor> <Gülüyor> Eylül bundan sonra devlet emanet. Anne, ben çalışırım, okula da gitmem de ne burada burada. Kimin çocuğuz lan biz? Saçma sapan hayaller kurma. Kendine gel. Onur özgüvenlerini kazandırmamız lazım. Ya annem onlar sizin gibi değil dedi. Böyle türlü türlü şeyler yaşamışlardı. Abla bir şey değiliz. Ne olur götürme oraya. Ya niye hiç kimse bizi dinlemiyor be? Of! <laughs> Hayat mı bu be? Sakın hayır bırakın bırakın. Sakın hayır. Anne! Anne! Anne. Kırdın çiçekler dönmüş Kırgın çiçekler. Pazartesi akşamı ATV'de başlıyor.